Merhaba arkadaşlar, benim adım Çınar ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun adı Astro Bot oynayacağız ve bu bizim ilk videomuz ve videomuzu da tanıtmamız gerek. İki, kanalımızın ikinci kişisi Kuzey ve gerçekten harika çekim yapan biri ve çok güzel de oynuyor. Ve hadi biz Astro Bot oyunumuza dönelim arkadaşlar. Bakın Astro Bot oyunumuzu biz tamamladık. Hapis boşlukta yeni bir gezegen ortaya çıktı. Huu! Hapis boşluk bu arada şurası korkunç görünüyor. Aa, bu ne?
O Aa,
Arkadaşlar biz burayı bilmiyoruz. Hadi girelim. Kestane gibi şeyler var da.
e- evet arkadaşlar, ben de merak ettim.
Ee, arkadaşlar bu arada robotumuz görüyorsunuz ki küp. Orada normalde böyle olmuyor.
Arkadaş
Bu robotu üstatlık mücadelesi diye Astrobot'un en zor seviyesinde aldık. Ve bu seviye o kadar zor ki tüm o tüm bu güzel oyunun hepsini mahvetti diyebilirim. Bayağı bir zor üstatlık mücadelesi de.
arka, arkadaşlar
Aa bakın kestaneler.
arkadaşlar bakın bizde köpek var.
Evet gördüğünüz gibi köpek ay gösteri derken neredeyse gidiyor. Köpeğimiz şöyle ışınla hızlıca gidebilmemizi sağlıyor arkadaşlar. Aa, arı iğneleri. Hayır. Bak. Üç değil de bir, iki, üç. Oo. Aa, hayır. Şöyle Astro karakterimize şöyle bir e, iğne çarpınca çok komik olmuyor mu? Şişiyor. Ay. Aa. Aa. Ne yaptı gördü? Aa ya. Arkadaşlar bu da zor. Hep zor seviyeler oluyor Astrobot'ta. Al. Al. Şu çanlar. Aa ya. Bak çok hızlı kapatıyor şu kestaneler orayı. Ah, ah. Tamam bak şimdi. Tamam becerdim o kısmı. Aa, aa, ha, ha. Çok zor bir seviye ya. Ama üstatlık, ama bu seviye üstatlık mücadelesinin yanında bir hiç. Üstatlık mücadelesi çok zor. Kazanınca bize kupa verdiler. Üstatlık mücadelesi geçtiğimiz kupası.
Arkadaşlar ay bakın şu aa, çok ilerlemiştim. Çok zor şu seviyeler ya arkadaşlar. Kuzey şey.
Arka, arkadaşlar ama bu arada arkadaşlar bakın hem adı yine veriyor.
Evet arkadaşlar. Burada Kuzey sen ne düşünüyorsun bu seviyenin hakkında? Ya arkadaşlar ya bir türlü geçemedim şu seviyeyi, yeter.
E, evet bu evet bu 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 bölüm acayip zor.
Gıcık oldum. Gıcık oldum. Ama ilk kanal açtığım günümde de olmaz bunlar ya. Oo, değmemişti ya. Gerçekten çok zor bu. Tamam bu sefer becereceğim. Ya ölürsem gerçekten çıkacağım şu seviyeden. Hı. Tamam. Diken. Ya.